Siz de farklı bir maske de yaptınız.
Şimdi kendim sağlığım için bir de sigara içerken şöyle takıyorum. Sigaramı içtikten sonra geri kapatıyorum.
Virüste sigara içilmemesi uyarısı yapıyor ama siz de farklı bir yöntem geliştirmişsiniz.
Şimdi toplum sağlığı önemli. Kendi sağlığımız da önemli. Kendi buluşum.
Peki, uzmanlar sigara içilmesin diye uyarıyorlar. Siz bu şekilde hala devam ediyorsunuz sigara içmeye.
Ne yapalım? Doğru da inşallah Allah bir ikramı verir de bırakırız inşallah. Bu da bırakana kadar bununla idare edeceğiz.
Aslında tam zamanı şu an virüs varken bırakmak.
Doğru, haklısınız. En iyisi biz bırakalım sigaramızı. Sigarayı bırakalım. Bundan sonra sigara içmiyoruz. Sigarayı iptal ediyoruz. Gün, gün, güncel he, maskeye de son vermiyoruz, yok.
Maskeye de son.
Bu ortam düzelene kadar he, sigaralı maskeye son veriyoruz.
Sigaralı maskeye son.
Bundan sonra düzen böyle. Allah'ın izniyle sigarayı da bıraktık çok şükür. İsmim Elmacı Faruk.
Soyadınız abi.
Böyle hijyen konusu. Şöyle takıyorum. Sigaramı içtikten sonra geri çıkarıyorum, öbürünü takıyorum.